Ben size bir soru sorsam, bir cümlelik cevap beklesem sizden, biz dünyaya niye geldik diye sorsam, bir cümlelik bir cevap verin desem, bana şöyle demeniz gerekir. Ahirete hazırlanmak için. İşte o kadar. Biz dünyaya niye geldik? Ahirete hazırlanmak için. Bunu hem kendimize soralım hem etrafımızdaki sevdiklerimize öğretelim bunu. Biz dünyaya ahirete hazırlanmak için geldik. Niye? E asıl yurdumuz orası. Burada bir kalan var mı? Hiç gördünüz mü? Adam yaşamış yüz yaşını geçmiş de işte devam ediyor iki yüz yaşını. Var mı böyle bir şey? Yok. Çok nadir yüz yaşını aşan insan. Asıl yurdumuz orası. Biz orayı imar etmeye çalışacağız. Evet. Oradaki evimiz burada yapılıyor. Dünyadayken yapılıyor. Onun için güzel kardeşlerim, ibadetlerimiz, taatlerimiz, güler yüzümüz, verdiğimiz sadakalar, yaptığımız hayırlar hep ahiretteki evimizi imar içindir. Güzelleştirmek içindir. Şöyle yaparsan buyuruyor Peygamber Efendimiz, ahirette bir ağaç dikmiş olursun. Bir hurma dikmiş olursun diyor mesela sahabiye. Onun için yaptığımız hiçbir şey boşa gitmiyor. Birbirimize tatlı söz söylememiz de bir ibadet. Güler yüz göstermemiz de bir ibadet. Fakirleri, yoksulları, muhtaçları düşünmemiz ve yardım etmemiz de bir ibadet. Hepsi birer ibadet, hepsi birer güzellik ve ahirete hazırlık bunlar.